Nasıl abi? Adam bana çık dedi. Ben daha niye gelemedim?
Merhaba, hoş geldin.
Bir şey eksik getirir mi? Özgür abi bir şey eksik mi? Çay var, her şey var. Tamam. Çay bir şey mi? Ben, ben en son.
Size afiyet olsun. Tamam, afiyet olsun canım benim.
Ne istesen bir kaşık onu
Adamım hoş geldin.
Çeksin, çeksin. Daha gelin. Birleştir, birleştir.
Maşallah erkeksin ya.
Hoş geldin.
Boş boş gerek yok.
Umut hoş geldin Umut.
Oo, gelin. Teşekkür ederim.
Hemen geçin böyle.
Umut Bey merhaba beyefendi. Hoş geldin.
Böyle alsak arkada yer yok. Böyle sandalye.
Hoş geldin. Sefa verdin.
Bir masa daha atalım.
Abi selam hocam. Zahir Bey. iki üç kişi gelin bana.
Elhamdülillah. Elhamdülillahillezi atamana ve sekana ve cealena minel müslimin. Ya Rabbel alemin ve ilahen nasirin. Bize sayesinde nimetler ihsan ettiğin için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Nimetlerini daim, vatanımızı kaim, nesillerimizi âli, memleketimizi her türlü felaketlerden emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alem, bu yemeği ikram eden kardeşlerimizin ya Rabbi vücutlarına sıhhat, geçmişlerine rahmet, ömürlerine bereket ihsan eyle. Bu nimetleri hazırlayıp önümüze getirenlere, sunanlara ya Rabbi ömür bereketi nasip eyle ya Rabbi, ameli salih nasip eyle. Bir lokma ekmeği çöpe atmaktan, bir damla suyu boşa akıtmaktan bizleri muhafaza eyle. İsraf etmekten, müsrif olmaktan bizleri muhafaza eyle. Zira Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ya Rabbi, ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz içiniz ama israf etmeyiniz, zira Allah israf edenleri sevmez. Bu nedenle müsrif olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, soframız artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin. Bu sofra sahipleri her daim bereket ve şifa bulsun, yiyenler her türlü belalardan korunsun. Ya Rabbel Alemin ve ilahen nasirin, bize sayısı nimetler ihsan ettiğin için ya Rabbi sana hakkıyla şükredemediğimiz için dert verip derman aratma, kıtlık verip biz aciz kullarını ya Rabbi açlıkla imtihan eyleme. Ya Rabbi yarın ruzi mahşerde sırat köprüsünden geçmek, Kevser şarabından içmek, cennette cemalini görmeyi bizlere nasip eyle. Uzaktan yakından buraya teşrif eden bütün kardeşlerimizin zembini makbul, sayını meşgul, amelini makbul, ticaretini ticaretine tıpkısına mazhar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ehli iman ve ehli İslam ruhu için, hasreten Allah rızası için, bütün kardeşlerimizin geçmişten ruhu için Lillahi Fatiha.
Bizi bugün bu kahvaltı sofrasında bir araya getiren Can Polat kardeşlere şükranlarımızı arz ediyoruz. Mevlam onların bu ekonomik seviyelerinin arttıkça hamiyetperverlik ruhlarının gelişmesini tümümüze nasip eylesin inşallah. Kahvaltıyla bir araya gelme, Bu ikinci kahvaltımız oldu, bir araya gelme kahvaltısı. Bundan sonra da Mehmet Şah Bey, Halkla İlişkiler Başkanımız burada. Allah razı olsun. Bundan sonraki zannımca herhalde, bu zannımca meselesine gerçi Mithat Bey fazlaca şey yapmıyor. Değil mi? İhtilafımız var Sayın Hakimim. Ama zannı galip diyelim buna. Zannı galibim şudur ki Yılmaz Bey ile beraber bir araya geleceğiz inşallah. Bundan sonraki fasıl öyle midir Mehmet Şah Bey? Evet. Bir araya gelmelerimiz devam edecek. Bu bir araya gelmeler bizde muhabbeti, uhuvveti, tesanüdü yani dayanışmayı ve birlikteliği artıracağı için bu bir araya gelmelerin neticesi ve meyvesi şu andaki vakıfta bir tezahürü var. Muş Vakfı'nda. Kısaca vakıfla ilintili kısaca bir anekdot arz edeyim. Birçok arkadaş burada bizzati şahittir ama bilmeyenler için bir tekraren. Bu mesele öyle önemli ki eskilerin bir tabiri vardır. El tekraru vel ahsen velev kâne yüz seksen derler. Bu da tekrarda faydası şu açıdan önemli. Hem hemşerilerimizin müftehirane iftihar edecekleri bir hal olacak, hem de o bir araya gelmelerin ve beraberliğin neticelerinin neler olduğunu görecek ve bir araya gelmeler daha da ziyadeleşecek diye umuden tekraren söylüyorum. Şimdi Muş Vakfı bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan bir vakıf. İki amaç ve gaye koymuş. Kuranlar burayı. Bilenler biliyor, gelmişler Vefa semtinde. Bu da hakikaten şey yapılacak bir durum değil. Cenab-ı Hak nasip etti mi Vefa semtinde vefa duygusu besleyen insanların vefakârane bir yer almaları. Bugün Babanzade Naim Efendi'nin konağı Muş Vakfı'na ait. bin dokuz yüz doksan beş yılında satın alınıp o konak, orada eğitim ve kalkınma diye iki ana gaye ve hedef koymuşlar. Bizim en çok ihtiyaç duyduğumuz iki husus: eğitim ve kalkınma. Bu iki gaye ve amaç uğruna uzun zamandan bu yana, yani bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana kat edilen merhaleyi aktarmaktan ziyade bu son dönemde gelmiş olduğumuz durumu bir arz edeyim. Şu anda bin yedi yüzü aşkın öğrencimiz var. Burs verdiğimiz ve fiilen ilgilendiğimiz. bin yedi yüzü aşkın öğrencimizin dört yüz civarında olanı İstanbul'da, geri kalan Anadolu'nun muhtelif şehirlerinde. Burada sadece bir pozitif ayrımcılığı Muş'a tanıyoruz. Çünkü bizde ana kriterler, bursta kriterlerimiz şunlar: yetim ve öksüz olmaları. Bunlar onları kriter dışına itiyor. Geri kalan başarı.
Gelir durumu ve başarı durumu. Öyle olduğu için de iki yıllıklara veremiyoruz. Bu yıl zannımca üç yüz doksan puanın altına veremedik burs. Haliyle kalite tamamen yüksek. İstanbul'da değil, yani Türkiye satında tıp fakültesi öğrencimiz dört yüz küsür tane, bu bin yedi yüz küsürün dört yüz küsür tanesi tıp fakültesi öğrencisi. Boğaziçi'nde on yedi tane öğrencimiz var. İstanbul Teknik'te ciddi manada, yani Marmara'da devlet okullarında tamamen bu arkadaşlar başarılı öğrencilerimiz var. Ve o başarılı öğrencilerle eğitim komisyonumuzun ki malum halinizdir çoğunuzun, komisyonun başında Profesör Doktor Behçet Al hocamız var. Behçet Al hocamızla birlikte ciddi bir güzel bir ekibi de var. Tamamen Muşlu profesörlerden ve öğretmenlerden müteşekkil bir kadro. Bu kadronun sadece buradaki veya üniversite öğrencilerine matuf onlara yönelik çalışmaları yok. Muş'taki lise öğrencilerine matuf onlara yönelik çalışmaları da var. Aynı zamanda sosyal çalışmaları da var. Yani o sizin güveniniz ve teveccühünüzün hakikaten vakıf nezdinde bunların adım adım, merhale merhale sizlerin iftihar edeceği bir yere gelmiş bulunmakta vakıf. Bu öğrencilerle dönemsel olarak hani İstanbul'daki öğrencilerimizle bunu yapabiliyoruz. Diğerleriyle uzaktan bağlantı kanalıyla hocalarımız sadece ve sadece programlar yapabiliyor. Bu İstanbul'daki öğrencilerle vakıfta gelen arkadaşlar bizzati birçoğu şahittir buna. Her salı beraberiz erkek öğrencilerle. Her cumartesi de kız öğrencilerle kahvaltılı programlarımız var. Yani dün orada kız öğrencilerin kahvaltılı bir araya gelmeleri ve hasbihalleri var. Bu aynı zamanda neyi getiriyor bize? O öğrencilerle o birlik ve beraberliği de tesis etmeyi, bugünden tesis etmeyi getiriyor. Sloganımızı biliyorsunuzdur. Muş'tan nefes alan Muş'a nefes vermeli. Bu sloganla aidiyet hissi oluşturup bu arkadaşlara yarın gelecekleri noktalarda Muş'a bir nefes verebilme halini onlara bugünden aktarabilme. O Muş'taki yapmış olduğumuz programlar olsun deyip böyle efendim cömert arkadaşlarımızın da meydana gelip meydana çıkıp bir araya gelmeleri daha fazla arttırmasını te- temenni ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, değerli başkanıma çok teşekkür
Başlamadan önce hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Tabii Muş Vakfı diğer iller arasında Muş'u ayrıcalıklı kılan unsurlarımızdan bir tanesi. Muş'un ölçeğinde olan birçok şehrin mahrum kaldığı bu birlik ve beraberliği İstanbul'da ve Muş'ta Muş Vakfı üzerinden gerçekleştiriyoruz. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Biraz önce başkanımız ifade etti. bin yedi yüz civarında öğrenciye burs vermek her ilin başarabileceği bir şey değil. Biz hayra örgütlendiğimiz müddetçe güçlüyüz. Ne kadar kalabalık olursanız olun, ne kadar nüfusunuz çok olursa olsun, eğer örgütlü değilseniz, hayra bir örgütlenmeniz yoksa sadece kalabalıksınız. Bir değeriniz yok. İşte Muş'u ve Muşluları değerli kılan bu tip örgütlenmeler. Dolayısıyla sahip çıkmamız lazım. Desteklememiz lazım. Bir insanı kurtuluşuna vesile olmak bizim anlayışımızda üzerinde güneşin doğup battığı her şeyden hayırlıdır. Bu noktada bir öğrenciye sahip çıkmak, şer odaklarının kucağına düşmesini engellemek yapacağımız her şeyden daha kıymetlidir. Çok paranız olabilir, çok varlığınız olabilir ama neslinize sahip çıkmazsanız o paranız da, o varlığınız da gelecek kendi nesilleriniz tarafından yok edilebilir.
E, ve örnek davranışlarından dolayı teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah.
Lisenin bacaları, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ders verir hocaları, uyanman can kurban. Ders verir hocaları, uyanman can kurban. Benim muradım ne? Vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ya beni öldür Allah, uyanman can kurban.
Ya beni öldür Allah, uyanman can kurban. Bedir Allah, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Bu sevda nedir Allah, uyanman can kurban. Bu sevda nedir Allah, uyanman can kurban.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Hep beraber.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gider gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Başım alıp gider gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Sevdim cemalim, güneşim ayım, seni seven aşık çeker eyvah. Getir masayı, kelam Allah'ım, ne sen beni
Endurdum, endurdum kaşlarını, endurdum kaşlarını, babani, babani endurdum. Kız evinin önüne oy sereceğim kilimi, Yar evimin önüne oy sereceğim kilimi. Oldu yeşil yapraklar. Yaz geldi bahar geldi, oy açtı yeşil yapraklar. Ben yara doyamadım, doysun kara, doysun kara topraklar. Kız sana doyamadım, ben yara doyamadım. Doysun kara, doysun kara topraklar. Evet, değerli başkanıma çok teşekkür ediyoruz.
Paşa içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem oy oy. Vay gidi çam sakura, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem oy oy. Bir dahaki seneye yolcu da gelir geçmem, yolcu da gelir geçmem oy oy. Bir dahaki seneye yolcu da gelir geçmem, yolcu da gelir geçmem oy oy. Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisine. Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisine. Herkesin bir derdi var, durur içerisine, durur içerisine. Oy oy. Herkesin bir derdi var, durur içerisine, durur içerisinde. Oy oy. Herkesin derdine şifa olsun inşallah. Teşekkürler, çok teşekkür.
Tamamdır başkanım.
Geçtik. Başkan. Başkan.